Kimse susmasın arkadaşlar. Hiçbirini susmayın. Ben ne yapabilirim demeyin. Biraz önce bahsettim. Arkadaşlar mektup mu yazarsınız? Yürüyüş mü yaparsınız? Efendim, efendim e, tweet mi atarsınız? Efendim okula mı gidersiniz? Bilmem konferans mı verirsiniz? İşçilerinize mi konuşursunuz? Ağalarınızla, patronlarla mı konuşursunuz? Yani bir şey yapın. Seyretmek yok. Filistin efendim, efendim İsrail Savaşı demeyin. Bu bir katliam. İsrail katliamı, Gazze katliamı, Gazze katliamı, efendim İsrail soykırımı, Gazze soykırımı, Gazze genosid. Bu bir alçaklık, bu bir namussuzluk, bu bir şerefsizlik, bu bir seviyesizlik, bu insan dışı bir şey. Yani burada savaş yok. Savaş iki ordu arasında olur. Ya adamların elinde bunlar da tank, top, tüfek. En son otelde nükleer silah da çıktı İsrail'de. E karşıda ne var Gazze'de? Sapan taşı var. Sapan taşı var. Utanmaz, ahlaksızlar, efendim seviyesizler, sanki bir savaşmış gibi bebek katilleri. Arkadaşlar bu vicdansızlar, bu ahlaksızlar kaybedecekler. Buna inanın. Bunlar kaybedecekler. Bir de slogan olarak da şöyle diyeceğiz. Efendim bunlar her gün bir şeylerini kaybedecekler. Kaybediyorlar. Yani kaybediyorlar. Ve Allah'ın izniyle sizlerin ve milletimizin yardımı ve desteğiyle de bir gün gelecek her şeylerini kaybedecekler. Gazze